Hasta yatıyor da.
Ha, nereden geliyorsunuz?
Bozüyük'ten geliyoruz abi.
Boğaz'dan geliyorsunuz. Bize bir ihbar geldi hocamız tarafından da.
Evet abi.
Geldik. Başkanımız gönderdi.
Bizde zabıtalar çıkardı orada da.
Nerede?
Bozüyük şeysinde.
Zabıtalar mı çıkardı?
Evet.
Niye açıdan?
Bakamayız biz sizi buradan getirelim.
Biz yatıyorduk abi, ben hastalandım iyice.
Evet.
Burası otel mi dedi, nereye giderseniz gidin dedi.
Hı.
Hasta zaten ki.
Bu tarafa mı yönlendirdiler sizi?
Evet.
Bizi bu tarafa yok.
Kim diyor? Zabıtalar mı? Bozüyük zabıtası.
Ya bozuk zabıtası.
Bozüyük.
Şöyle, biz sizi şimdi buradan alalım. Burada tabii olmaz bu hani cami yeri olduğu için. Öncelikle hastaneye gidelim sizle beraber.
Hasta kendisi hasta zaten hasta.
Aracımız var. Ha? Hastaneye bir götürelim bakalım. Hastanede ne yapacaklar, ne edecekler ona göre bakalım.
Allah razı olsun.
Ondan sonra duruma göre de gerekirse bir yemek memek veya bir şeyler ayarlayalım.
Bayağı 2-3 gündür böyle yani.
Tespit etsin öncelikle. 2-3 gündür. Tamam, öncelikle hiç vakit kaybetmeden şeye gidelim.
Tamam.
Yatak yorgan da yoktu. Çalıştırdılar abi bizi.
Kütahya'nın merkezden mi köyden mi geldiniz?
Merkez.
Kütahya'dan geldik.
Evet.
Adam bizim paramızı da vermedi, çalıştırdılar.
Hmm. Şey mi? Hayvancı mı?
Hayvancı.
Otogarda mı kalıyordunuz siz?
Otogarda kaldık.
Ne dedi zabıta size?
Gidin dedi, biz size dedi bakamayız dedi.
Burası otel mi dedi?
Burası otel mi dedi. Yani hastaysanız bize ne diyor.
Koskoca Bozüyük Belediyesi yani.
Biz diyor yardıma edemeyiz dedi.
Tamam, biz bize gelen talimatla şimdi biz
Öyle mi? Ümit Nalıncıoğlu. Geçin bakalım.
ben sizi diğer zabıtaları takip edeceğim. Ben şuradan geleyim mi? Şey,